Easy English M K'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün have got, has got yani sahiplik konuşacağız. Aslında çok basit bir konu. Yalnız neye göre have, neye göre has geliyor? İşte buna birazcık detaylı bakmamız lazım. Hadi başlayalım. Evet, karşımızda I, you, we, they bir grup, he, she, it bir grup şeklinde görünüyor. Biz bunları grupladık. Çünkü I, you, we, they için başka, he, she, it için başka geliyor. I, you, we, they'de biz have got kullanıyoruz ve he, she, it için biz has got kullanıyoruz. Bir de bunların kısaltmaları var. Kısaltmalarına da bir bakalım. Have got için I've got ve has got için ne kullanıyoruz? He's got. Evet. Lütfen telaffuzlarıma dikkat edin. Have got, I've got, has got, he's got şeklinde kısalıyor. Hepsine tek tek bakmak gerekirse. Haydi özneleri değiştirelim. You've got, we've got, they've got. Tabii ki he, she, it için de değişecek. Hadi bakalım. She's got, it's got. Yani şunu bilmem gerekiyor. I, you, we, they'de have got, he, she, it'te has got kullanıyoruz. Şimdi bir de örneklere bakalım. I have got a book. Benim bir kitabım var. Gördüğünüz gibi I, you, we, they için have got kullanıyoruz. Gelin bir de kısaltmasına bakalım. I've got a book. Anlam değişmiyor. Yalnız telaffuza dikkat. I have got a book. I've got a book. They have got a red carpet. Onların kırmızı bir halısı var. Gelin bir de kısaltmasına bakalım. They've got a red carpet. Gördüğünüz gibi birinde have got'ı vurguluyoruz. Birinde they've got. H bölümünü söylemiyoruz. Tabii ki bu durum he, she, it'te değişiyor. Gelin he, she, it'te nasıl oluyor ona bakalım. He has got a sister. Onun bir kız kardeşi var. Bakın has got kullandık. Gelin kısaltmasına bakalım. He's got a sister. Bakın değişikliği görebiliyorsunuz. He has got a sister. He's got a sister. Evet, bunlar olumlu cümleler. Bir de bizim olumsuz cümlelerimiz var. Haydi olumsuzlara bakalım. Negatives yani olumsuzlar. I haven't got a book. Bakın have'e yalnızca not ekliyoruz ve artık bizim için olumsuz oluyor. Benim bir kitabım yok. I haven't got a book.
They haven't got a red carpet. Onların kırmızı bir halısı yok. He hasn't got a sister. Bakın has'e de not getirdik. Has not, hasn't oldu. Yani have not ve has not. Haven't got, hasn't got. İşte bu kadar basit. Bu da olumsuzdu. Gelin bir de sorusuna bakalım. Question. Peki. Have I got a book? Yani tek yapmamız gereken have'i başa almak. I, you, we, they için have. Have I got a book? Benim bir kitabım var mı? Cevaplarına bakalım. Yes, I have. Evet, var. No, I haven't. Hayır, yok. Peki, he, she, it'te nasıl oluyor? Has she got a sister? Onun bir kız kardeşi var mı? Ba- bakın, has'i başa aldım. Peki bunun cevapları nasıl oluyor? Haydi bakalım. Yes, she has. Evet, var. No, she hasn't. Hayır, yok. İşte bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için lütfen abone olun.